Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okullarından merhaba sevgili çocuklar. Bugün V sesini öğreneceğiz. Minik Vakvak çok güzel bir gün geçirmektedir. Arkadaşlarıyla birlikte vadideki gölde vak vak diye yüzer, eğlenir. Akşam olduğunda evinin yolunu tutar. Çevresine bakar bakar evine ulaşır. Şimdi gördüğümüz bu görsellerde V sesi varsa işaretleyelim sevgili çocuklar. Civciv. Evet, V sesi var. Ev. Ev. Evet, evde de V sesi var. Kova. Kova. Evet, kovada V sesi bulunmaktadır. Perde. Perde. Perde kelimesinde V sesi yoktur sevgili çocuklar. Vişne. Vişne. Evet, vişne kelimesinin ilk harfi V sevgili çocuklar. Şimdi de yazılışını görelim. Sola yatık eğik çizgi iki aralık boyunca. Elimizi kaldırıp yine bu kez sağa yatık eğik bir çizgi birleşiyor ve V sesinin yazılışı oluşuyor sevgili çocuklar. Küçük V da aynı şekilde iki yatık çizgi sadece orta aralıkta. Evet, büyük ve küçük V yazılışları aynı, sadece boyları farklı sevgili çocuklar. Tekrar izleyelim. Evet, şimdi de tabloda gördüğümüz V seslerini işaretleyelim.
Evet, bu sesleri işaretlendi sevgili çocuklar. Yeni sesimizle oluşturacağımız heceleri dikkatle dinleyelim. Öv, iv, vu, vi, vö, av, vo, vü, uv, ıv, üv, ov, ev, va, vı, ve. Şimdi de bu kelimeleri dikkatle dinleyin lütfen. Çivi, vazo, duvar, havlu, sevgi, kova, tavuk, valiz, vergi, evde, eve, var, vali, veli, veri, ver. Veli başlıklı bu metni de dikkatle dinleyelim sevgili çocuklar. Veli okuldan çıktı, eve doğru yürüdü. Sonra eve vardı. Evde sekiz ceviz yedi, birkaç elma yedi. Veli iyice doydu.